Herkese merhaba arkadaşlar. Bence Böyle kanalından ben Furkan. Bugün Arctic Freezer'ın eSport Duo CPU soğutucusunu aldım. Onun kutu açılışını yapacağım ve montajını yapacağım. Dilerseniz çok da fazla uzatmadan hemen kutu açılışına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi masayı biraz daha boşalttım. Böyle daha rahat montaj olacağını düşündüm. Bu kısımları içe bakacak şekilde böyle yerleştirdim. Zaten yuvaları var. Karşılarında da delikler gözüküyor. Karşı tarafta aynı şekilde. Burada da vidaları çıkarttım. Şunlar Intel'ler için. Bizim için tek çizgili olan, AMD için tek çizgili olan. Burada zaten yerleştirme şeyleri var. İlk önce şunu bir montajlayalım. Bunu bu kısma yerleştireceğim. Yerleştirdikten sonra hemen göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi yanlarına aparatlarımı taktım. Şöyle içe bakacak şekilde bunların montajını yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi kendi işlemcimi, yani işlemci soğutucumu yerinden sökeceğim. Bakalım ondan neler yapacağız. Şuralarında vidaları var. Evet, şuradan da yuvasından çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, kendi AMD'nin bunun ismi vardı da Red Steel miydi? Normal, yani en basic olan işlemci soğutucusunu da çıkarttım. Valla bilgisayarı 2018'de aldım. 2018'den beri bu soğutucuyu kullanıyorum. Artık hani render alırken, oyun oynarken falan 95-100 derecelere geldiği için dedik bir sıkıntı var. Hemen böyle bir soğutucu araştırdık. Bunu aldık. Neyse, çok uzatmayayım. Evet, macun da burada. Aslında macun da fena da değilmiş. Zaten 4-5 ay önce değiştirmiştim. Ama işe yaramadı. Şimdi bunu söktük. Arkasında demiri var. Düştü. O demiriyle birlikte montajını devam edeceğiz. İlk önce ben şu işlemcinin yüzeyini biraz temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, işlemcimin yüzeyini de temizledim. Şimdi kasamı dik konuma getireceğim. Arkadan tutacağım. Şu işaretli tarafları gözüküyor mu bilmiyorum. Çizgi olan taraflara alt tarafta olacak. O şekilde montajını yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet. Yani bir nevi şu şekilde. Bu burada ya. Bu da bunun içine giriyor. Arada da anakartın olduğunu düşünün. Bu şekilde. Evet. Şimdi dediğim olayı gerçekleştiriyorum. Arkadan bu deliklerimi yerlerine geçirdim. Evet, burası tuttu, burası tuttu.
Burası da tuttu. Hepsi böyle dışarıda belli oldu. Şimdi çizgili tarafım alt tarafta. Onu buralara takıyorum. Evet arkadaşlar, bu vidalarımızın montajını da buraya gerçekleştirdik. Hepsini taktık. Arka tarafına termal macununu süreceğim. Termal macununu sürdükten sonra da bunun montajını yapacağım. Şimdi termal macunumu şu kısma süreceğim. Evet, şu şekilde bir Z çizdim gibi. Evet, macunumu sürdüm. Şu kısımlarına geçirmiş olacağım. En dış tarafına. Bunları da gösterdiğim deliklerden geçiriyoruz. Ya bir tarafı çok sıkı yapmayın. Çünkü diğer tarafları kurması daha da zorlaşıyor öyle olunca. En iyisi her iki tarafı eşit şekilde sıkmak. Şimdi ben her tarafı tutturdum. Şimdi de tornavida yardımıyla bunları sıkacağım. Evet, biraz bu kısım zor arkadaşlar. Oraya dikkat edin. Arka tarafı oynuyor gibi düşünebilirsiniz. Oynaması normal. Sonradan düzelecek o. Şimdi fanları yerleştireceğim. Fanları yerleştirme şeklimde zaten ok yönleriyle bana göstermişti. Fanlarda mesela egzozu karıştırırsanız şu taraflarında silikon var. Egzozu öyle yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, montajını tamamladık. Şu şekilde gözüküyor. Camı kapattığım zaman da tam olacak. Ben çok sıcak olduğu için şu an her tarafını çıkartmıştım. Şimdi arka kısmını falan da takayım. Son olarak bir bakalım ve çalıştırıp da değerini göstereceğim. Sonra da videoyu sonlandıracağım.
Evet arkadaşlar, montajını da gerçekleştirdim. Taktım bilgisayarıma. Şu şekilde gözüküyor. Arka tarafı kapattım. Camını da kapatacağım. Ya yaz aylarında camı kapatmasam da olur ama hani daha iyi hava alsın diye. Şöyle çalışıyor. Bayağı büyük. RAM'lerimi kurtardı. Sıfır. Zaten ona göre üretmişler de. Yine de ucu ucuna böyle bir değme, temas vesaire bir şey yok. Kablolamasını da bence fena yapmadım. Bir tek şu arkada bir şey gözüküyor. Egzoz fanı da burada. Buradan akış geliyor. Buradan da çıkışını yapıyor. Evet, derece olarak da şöyle MSI Center'dan göstereyim. Normalde benim bilgisayarım normal stok soğutucudayken boşta bile 65 derece vesaire o taraflarda takılıyordu. CPU fanı da 90-94 civarındaydı. Şimdi bu 38, %70'te çalışıyor. Render alacağım. Render'dayken 100'ü görüyordum. Hatta 105'te falan kapanıyordu. Şimdi render alacağım. Ondaki şeyini de gösteririm. Evet arkadaşlar, şimdi arkada da render alıyorum. Şu an işlemci ısım bu şekilde. Fan hızım da burada. Da şöyle göstereyim. 1864 RPM'de. 2100'e kadar çıkıyor. Daha full speed'de değil ama. 70, 71, 72. Bu arada camı da kapattım. Hani iyice zorlayayım diye. Camda biraz daha belki ısısı yükselir. Şöyle de render'da göstereyim. Şöyle %75 oldu. Buralarda takılıyor. Gayet iyi değerler bunlar şu an. Yani Arctic Freezer 34 eSport Duo bu şekilde muhtemelen uzun yıllar işimi görecek. Diğer vidalarını da atmayın derim. Olur da işlemciyi değiştirdiniz, Intel'e geçtiniz vesaire. Bu sanırım uzun yıllar götürecek bir soğutucu. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.